İyi günler, kolay gelsin. Bugün musluk bağlantı aparatları hakkında bilgi vermek istiyorum. Hortum musluğa nasıl bağlanır, nasıl yapılır? Örneğin diyelim ki şu musluğumuz bir inçlik. Bunun bir inçlik ya da yarım inçlik olması hiçbir şey fark etmez. Bunların buna göre musluk aparatları var. Örneğin şu yarım inçlik bağlantı aparatı. Şu da bir inçlik bağlantı aparatımız. Şu musluk bağlantı aparatımızı şuraya bağlıyoruz, geçiriyoruz. Elle sıkmanız yeterlidir. Herhangi bir su kaçırma yapmaz. Şu içerisinde plastik olduğu için. Bazıları şöyle teflon falan yapıyorlar. Hiç gerek yok. Daha sonra musluk bağlantı aparatımızı bağladıktan sonra hortumumuzun ucunu diğer aparatımızı bağlıyoruz. Hortumumuzu bağladıktan sonra şöyle çekerek buraya geçiriyoruz. Herhangi bir çıkma yapmaz. Sağlamdır. Şu musluk bağlantı aparatlarında bir iki tane fark var. İki çeşidi var yani. Onları da göstermek istiyorum. Mesela şu bağlantı aparatında stop yoktur. Örneğin diyelim ki bunun ucuna şöyle bahçe tabancası, hortum tabancası bağladınız. Bu hortum tabancasını çıkardığınızda su direkt olarak buradan akmaya başlar. Çünkü şurada bir stop yok. Eğer sizin için önemliyse dikkat ederseniz şu stoplu olanlardan alabilirsiniz. Şurada belli oluyor. Mesela şu biraz eski, kırılmış hatta şuradan. Bunu daha belli. Şu yani su olmadığı zaman su bunu buraya bastırıyor ve şuradan su akmıyor. Hortumumuzu musluğumuzu bağladıktan sonra diyelim ki bahçemiz çok büyük. Hortumumuz yetmedi. Bunun hortum tamir aparatları var. Hortum tamir aparatını şöyle geçiriyoruz.
Şöyle iki hortumu eklemiş olduk. Daha sonra bunun bir de hortum birleştirme aparatları var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Şunu şu an çıkarıyoruz yine. Hortum birleşme aparatları da şöyle kullanılıyor. Önce şunu takıyoruz şu tarafa. Daha sonra diğer hortum aparatımızı diğer tarafa takıyoruz. Şimdi hortum birleştirme aparatı dediğimizde şöyle oluyor. Şunu şöyle birleşmiş gibi düşünün. Dediğim gibi bunlar satılıyor. İnternette görebilirsiniz. Hortum birleştirme aparatı dediğinizde çıkar. Bunu bu tarafa takıyoruz. Çekerek şöyle. Bunu bu tarafa. Böylece hortumumuz eklenmiş oldu. Dediğim gibi hangisi daha ucuzsa ondan alabilirsiniz. Aslında hiçbir fark yok. Bu da aynı işlemi görüyor. Bu da aynı işlemi görüyor. Tabii bunu böyle yaptığınızda 3 tane aparata ihtiyacınız olacak. 1, 2, bir de hortum birleştirme 3 tane. Bu tek bir şeyle 3 tane şeyi almak zorunda kalmazsınız. Yine şunu çıkarıyoruz. Bir de kangal boruyu normal bahçe hortumu nasıl eklenir onu göstermek istiyorum. Diyelim ki şu kangal borunuz. Şu 20'lik şu an. Hiç fark etmez. 20'lik, 32'lik, 16'lık. Şuna önce şuraya bir tane kaplin erkek ya dişi adaptör gerekli. Kaplin erkek ya dişi adaptör taktıktan sonra diyelim ki şu kaplin erkek adaptörünüz. Şunu şöyle takıyoruz. Daha sonra yine bizim musluk bağlantı aparatımız geliyor. Onu buraya takıyoruz. Bahçe hortumumuzu yine aynı şekilde takıyoruz. Hiçbir sorun olmuyor. Diğer bir yol ise eğer evinizde varsa şöyle de yapabilirsiniz.
Diyelim ki evinizde kalpin dişi adaptörünüz var. Bunu diyelim ki şu kalpin diş adaptör içine takıyorsunuz. Önce teflon. Çünkü burada bir plastik yok. Su kaçırır. Takıyorsunuz. Daha sonra da şu bağlantı aparatımızı takıyoruz. Şöyle. Bu Gardena marka. Gardena marka biraz pahalıdır ama sağlamdır, dayanıklıdır. Eğer istenilirse bunların hepsinin pirinç olanları da var. Şu şekilde. Daha sağlamdır pirinçler ama biraz da pahalıdır. Ben daha çok hangisi cebinize uygunsa onu almanızdan yanayım. İlla ki herhangi Gardena marka ya da Fiskars olması gerekli değil. Daha ucuz markalar da var. Çok da satılıyor ve kullanılıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.